Dzeko gitti, En Nesyri bitti. Peki kim geldi?
Duran emmi geldi deyiver kızım.
Mourinho'nun yeni gözdesi 100 milyonluk Kolombiyalı golcü Fenerbahçe'de. Peki bu Duran kim? Gerçekten o kadar iyi mi? Kim bu topçu serisinin yepyeni bölümü başlıyor. Karşınızda Jhon Duran. 1. Bölüm. Jhon Duran kimdir? Jhon Duran 13 Aralık 2003'te Kolombiya'nın Medellin kentinde doğdu. Henüz 21 yaşında 1.85 boyunda bir santrafor. Ama kariyerinde kanat ve forvet arkası pozisyonlarında da görev aldı. Kariyerine Kolombiya takımı Envigado'da başladı. Ardından MLS ekibi Chicago Fire'a transfer oldu. Burada dikkat çeken performansıyla Aston Villa'ya imza attı. İngiltere'de 78 maçta 20 gol, 1 asist yaptı. Sonrasında Arabistan'a 77 milyon euro karşılığında transfer oldu ve kulüp tarihinin en pahalı ikinci satışı olarak kayda geçti. Şimdi ise sıradaki durağı Fenerbahçe. İkinci bölüm. Son sezonunda ne yaptı? Jhon Duran geçtiğimiz sezonun devre arasında Arabistan'a transfer oldu. Ancak İngiltere'de gösterdiği formunu orada da sürdürdü. Aston Villa formasıyla 29 maçta 12 gol atarken Al Nassr formasıyla 18 maçta 12 gol attı. Yani onun için lig fark etmiyor. Jhon Duran her yerde gol atıyor. Profiline baktığımızda tam bir ceza sahası golcüsü. Derin pas, oyun kurma, alverişleri onun işi değil. O sadece bitirir. Son iki sezonda asist ya da savunma katkısı çok düşük ama gol katkısı yüksek. En büyük eksiği ise kariyeri boyunca 44 kart görmesi. Agresifliği, müdahalelerdeki zamanlama hataları onu sık sık cezalı duruma düşürüyor. 3. Bölüm. Jhon Duran Fenerbahçe'ye neler katar? Jhon Duran ilk olarak Fenerbahçe'ye dinamizm katar. Çünkü bugüne kadar hem Dzeko hem En Nesyri bitiricilikleriyle öne çıkan isimlerdi. Ancak hızlı olma konusunda sıkıntıları vardı. Jhon Duran bu sorunu çözecek bir isim. Gerektiğinde kanattan, gerektiğinde çift santrafor oynatıldığı takdirde hem hızıyla hem de bitiriciliğiyle En Nesyri'nin gol yükünü hafifletecektir. Burada Fenerbahçe adına en önemli kısım onu beslemek. Çünkü Duran da En Nesyri gibi top isteyen biri. Arkasında iyi orta saha oyuncuları olmadığı takdirde skor katkısından mahrum kalınabilir. Bunun dışında her ne kadar bir forvet oyuncusu olsa da gerektiğinde defansa da katkı vermeye çalışması takım savunması adına Fenerbahçe'ye katkı sağlayacaktır. Eksi yönlerine baktığımızda ise kart görme konusu onun en öne çıkan sorunlarından biri. Bazen bir gerginlik, bazen de defans müdahalesi yaparken yaptığı kademe hatası ona kart getirebiliyor. Özellikle ligimizdeki kart standartları düşünüldüğünde Duran'ın burada daha dikkatli olması gerekiyor. Aksi takdirde Fenerbahçe ondan mahrum kalabilir. Özetle bakıldığında maliyeti açısından biraz tuzlu olsa da hem kiralık olması, hem genç olması, hem de sakatlık geçmişi temiz olmasından dolayı Fenerbahçe için uygun katkı verebilecek bir isim. Burada artık söz Mourinho'nun. Bakalım saha içinde neler göreceğiz.
Değerli PLAY-OFF izleyicileri, bu programın sonuna geldik. Eğer siz de bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.